Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aşkından öldüğüm kahramanı oynayacağım. Neden aşkından öldüğüm kahraman? Çünkü aşkından öldüğüm bir kahraman. Lunox'u ben çok severim. Bayılırım. Bugün de Lunox oynayacağım.
Кажется, мы встречались в одном из моих снов.
Oha. Öl ölme. Teammates. Ya. Allah aşkına. Yani o adam... Neyse. <laughs> Yorum yapmayacağım. Biliyorsunuz ben her zaman çok kötü başlıyorum Lunox oynamaya ama. Bilmiyorsunuz bu arada. Nereden bileceğim abi diyeceksiniz. Çok haklısınız ama nereden bileceksiniz? Lunox oynayacağız ya. Hop şu hasarbiye bakayım.
Жизнью ради мира, который
Hop şu hasarbiye bakayım. Kürdistan'a gitti. Ya kardeşim benim. Ben zaten o kili alacağım.
Истина заключается в балансе.
Neyse ben bunu itip gideyim ya. Alsın herif. Dur bir tanesini alamaz. Ya illa alacaksın değil mi? Galiba farm almak istiyor. Saat kaç bu arada? Saat 3.30. Umarım 17.00'a videomuzu yetiştirebileceğiz. Hala oraya gidiyor. Hop. Gel bakayım. Hop. Hop. Ölmeyiz ya. Hop.
Кто знает, может,
Hadi gidelim bebeğim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Karakola merkeze. Ben oraya bir ittir de ben alayım şu farmı ya. Hadi gidelim. Karakola merkeze.
меня так долго не было, что я забыла, кто я есть.
Hop. Ne istiyorsun kardeşim benden? Ne istiyorsun kardeşim ya? Allah Allah.
Не бывает без хаоса.
Guse eşeği 1, Hayabusa eşeği 2. Yuzong gelmedi. Yuzong galiba benden bir şey istemiyor. Sakız çiğniyorum. Yine. Aynı sakızlardan naneli. Oo, o da patladı. Ultisi yok lan galiba.
Что я забыла, кто я есть.
Taşı falan da yok. Lan öl. Ultisi var mı? İyi, ultisi yok.
Кажется, мы встречались в одном из моих снов.
Harika oynatıyordu bana. Çok tuhaflar ya. Her videoda aynı şey. Ne istiyorsun kardeşim benden? Git oyununu oyna ya. Allah Allah.
Güzel. Sarım yok. <sighs> Çok yedim ya. Sarım yok. Göstermek istemiyorum. Sarım var. Artık gösterebilirim. Usta taş yok, bir şey yok. Bizimkiler oraya oynar aslında. Irak oynar.
Почему жестокости нет конца?
Şuraya bak. Güzel. Şu an hasarım iyi. Akdeniz diyordum az kalsın. Neydi bu item ya?
Я готова пожертвовать жизнью ради мира, который я люблю.
Akıllı asa man. Akıllı asamızı çıktık. Manam yok. Aslında şu iki tane mana item alsam yeter. Düşman kayıp atalım.
Истина заключается.
Ölme lan. Öldü mü lan? Ölmedi. Helal lan.
Спасибо!
Helal lan sana. Yukarıda pompa mı var? Yukarıda pompa var. Sonra ne kadar umurumda.
Лишь сон.
Ben zaten oraya gidene kadar onlar ya çıkar ya ölür. O yüzden baba buradan gold alıyor man. Nice. Güzel. Oğlum. Korkudan sarı attım ya. İtem bakıyordum. Şunu bir alalım.
Истина заключается в балансе.
Aha o da ulti attı. Güzel. Mana mı yok ya? Şu Akdeniz'i alır mıyım? Akdeniz'i ben alayım mı? Ben alayım mı? Lan ultisi yok bunun. Ulan Akdeniz'i bizimki alsa oynarmışız demek ki. Manam yok. Ultin yok ki senin. Ama ultin dönebilir.
Кто знает, может, все это
Neyse bana orada giren çıkan yok gibi. Aa ölmedim lan o.
Убить.
Manam gelsin. <laughs> Manam gelmedi. Of ya. Manam gelmedi. Farmım 3900. Farmım fena değil. <sighs> Çok cips yedim ya arkadaşlar. Dedim dışarıya bir çıkayım, bir gezeyim motorla. Dönüşte de dedim kendimi şımartayım.
заключается в одном из моих.
Cips aldım, cheesecake falan aldım. Böyle Mertcan Bahar izleyerek çok güzel bir keyif yaptım. Sonra bir baktım saat 5'e geliyor man. Dedim benim video çıkartmam lazım. Ben YouTuber'ım. Ama işte çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. Taşı var mı bunun?
Наша башня была уничтожена.
Kaçtım lan o.
Defense.
Vay anasını, kaçmış.
Без пауз.
Ha eşek. Vallahi eşek.
Меня так долго не было, что я забыла.
Lan dur, Gus buradaymış. Popol orada lan, ne yapıyorsun? Tamam kaçtı.
Let's defense. Я готова пожертвовать ради мира.
Sorun yok, hop. Ölür müyüm? Oho baba ölmüyor man. Baba ölmüyor man. Ne kadar bozukmuş lan bu çar.
Почему жестокость?
Hep onlar mı toksik yiyecek la? Ultim yok. Oh tamam. Kaçtım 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 kaçtım. Kaç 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 kaç. Nice oğlum.
Не бывает без пауз.
İki tane mana yenileme. Satmayayım bence. Satmayalım satmayalım kalsın. Ah yine çok konuştum, yoruldum ya. Yemek yedikten sonra herhangi bir aktivite yapmak ne kadar zor ya. Gir ona. Tut onu. Niye tutmadın ki ne? Ejderha geliyor. Aha, Popol burada mı acaba?
Все это лишь
Aha, Hayabusa burada. Seni küçük çılgın.
заключается в балансе.
Sorun yok. Minyon ultiledik arkadaşlar. Minyon kuleyi alabilirdi çünkü. <laughs> Yani riske girmeye hiç gerek yok. Bana gelme. Heh. Teşekkürler. Sarıma 7 saniyecik var.
Кажется, мы встречались в одном из моих снов.
Gus nerede? Gus şurada. Ama şurada da olabilir. Gus kayıp. Nerede acaba? Aha. <laughs> Salak ya. <laughs> Yakmaya mı öldü o? Yakmaya öldü galiba. Eşek ya. Hadi Argus. Oy. Fena sal.
Меня так долго не было, что я забыла.
Matilda benimle hiç oynamıyor. Onu fark ettiniz mi? Ya da benim mi onunla oynamam lazım? Bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu. Bizim zamanımızda support mid'le oynardı.
Почему жестокости нет конца?
Ne yapıyor? Kaç. Of ya. De. Tuttun onu. Çok iyisin. Kaç oğlum. Beni bırak. Beni bırak. Ne yapıyorsun lan?
Почему жестокости нет конца?
Lan beni nereden gördün? Hayabusa alttan bana girecek ya. Benim üste doğru bir konum almam lazım. Hayabusa şu an beni çok korkutuyor. Ya da Lord da alabilir. Aha geldi.
Истина заключается в
Dur bakayım. Güzel. Ölür müyüm?
Может, все это
Yok be. Amına ke ölürmüşüm.
Двойное убийство.
Ah be Matilda'm. Matilda'cığım benle oyna be adamım ya. Kurban olduğum benle oynar mısın?
Support teammates.
Ya abi herkes Berkay'ın bu build'e ablemi giriyor, tek atıyor ya. Lanet olsun ben. Lan duvara mı takıldık? Aynen. Haydi Argus. Haydi Argus. Neler yapıyorsun oğlum? Fisken var. Oynarız oynarız oynarız. Oğlum. Ölme be. Yuzong'u keser miyim? Yok ya. Şu an galiba hiçbir şey yapamayız. Ben de tek yerim.
Я готова пожертвовать жизнью ради мира, который люблю.
Ah be abi. 7200 farmım var. ADC ile aynı. Şunu bir alayım. Thank you.
Кажется, мы встречались в одном из моих снов.
Hep bu Berkay yüzünden ya. Vallahi. Herif gidiyor Gus alıyor, tek atıyor. Çık ama oradan. Ben oraya gelsem ben orada ölürüm.
Не бывает порядка без хаоса.
Eşek sana. Taşlaştır atıyor bir de ya. <laughs> Taş alıyorsun. Adama taşlaştır atıyorsun. Adam zaten hareket edemiyor. Kesiyorsun. Of ya. Meta ya.
Bozuk çar. Hoppa. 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 Bir tane daha. Hoppa. Bir anda oyun mu bitti peki? Hoppa. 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 Hadi bitir ya. Bitsin ya. Bitsin oğlum ya. Hadi. Videoyu yetiştirmem lazım. Bitirin. Bitirin. Hadi. Hadi. Aha gitti küçüğe smite attı bir de. Hadi. Hadi. Güzel. Gün geçmiyor ki. <laughs> Toksik maymunlar peşimi bıraksın. Toksik maymunlar peşimi bırakmıyor. Abi beni bir bırakın. Lütfen ya. Şimdi bunun şerefine cips mi yesem? Neymiş bu? Çerezos. %50 daha fazla. Wow. Evet, video bu kadardı. 17 şimdi yüklesek bir saatte yüklenir herhalde. Yüklenir mi? Yüklenir bence. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlara da cips yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye amigos.